Herkese merhaba arkadaşlar, ben Bay Kripto. Öncelikle kanalıma iştirak edip beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Son dönemde kripto piyasasında yapılan hataları ve yanlışları düzeltmek adına böyle bir kanal açmaya karar verdim. Piyasadaki konularla alakalı bilgiler vermek için konuşmalar ve anlatımlar yapacağım. En başta söylemek istiyorum ki size anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Ben daha çok geçmiş zamanda kendi başımdan geçenleri sizlere anlatmaya çalışacağım. Çünkü insanlar kripto dünyasında felaket ötesi hatalar yapıyorlar, görüyorum. Zamanında ben de bu hataları yapmış bir insan olarak yaşadığım olayları sizlerle paylaşarak, anlatarak belki de insanlara örnek olurum düşüncesiyle buradayım. Umarım da faydalı olurum diyorum ve özellikle bu piyasaya yeni girmiş arkadaşlar videoyu sonuna kadar sıkılmadan dinlerse inanılmaz derecede faydalı bilgiler öğrenmiş olacaklar. Bunu da iddia ediyorum. Evet, gerçekten yanlış duymadınız. Başlıkta yazdığı gibi tek bir gecede, hatta bir gece bile değil, gecenin sadece birkaç saatinde maalesef nasıl 10.000 dolar kaybettiğimi ve hadiseden sonra yaşadığım o kötü süreyi biraz kendimle dalga geçerek komedi tarzında sizlerle paylaşmak istedim. Kripto dünyasına ilk girdiğim zamanlarda bu durum başıma gelmişti. Benim için hayatımdaki en kötü zamanlardan bir bölüm olarak anılarıma, hayathaneme eklenmiş durumda. O yüzden en başta söylemeliyim ki kripto piyasasına eğer henüz hiç girmediyseniz bu işlere kesinlikle bulaşmayın derim arkadaşlar. Ha, ben bir şekilde başladım, artık ne olursa olsun devam ediyorum diyorsanız da tabii ki sizin bileceğiniz iş, ama size en başında ilk söyleyeceğim ve kesinlikle yapmamanız gereken önemli olan durum kaldıraçlardan uzak durmanız olacak arkadaşlar. Eğer kaldıracı ve vadeli işlemleri duymadıysanız, bilmiyorsanız sorun yok demektir. Öğrenmeyin zaten. Eğer birilerinden duyarsanız dinlemeyin, bakmayın, görmeyin, ilgilenmeyin arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz derecede tehlike teşkil eden bir mesele çünkü bu kaldıraç meselesi. Kaldırıcı ve vadeli işlemleri bilen ve kullanan arkadaşlar varsa eğer onlara da lütfen ama lütfen vadeli işlemler, yani kaldıraç kullanarak yapılan işlemlerden uzak durun demek istiyorum. Evet, dönelim konumuza gelelim şimdi. Biliyorsunuz çok moda olan kripto paralar piyasası hepinizin bildiği gibi bu işlerle uzaktan yakından alakası olmayan insanlarla dolup taşmış durumda. Haksız mıyım bilmiyorum ama bu şekilde düşünüyorum ben. Bizzat o evrelerden geçmiş bir insan olarak bir anda bu piyasaya dalan insanları o kadar çok iyi anlıyorum ki aslında. Yani genel olarak bakacak olursak insanların borçları eskiden Gırtlağa dayanmış durumdaydı. Şimdilerde ise gırtlak falan kalmadı. Bayağı gırtlağı açmış durumda borçlar. Birçoğumuzun bankalara olan kredi taksitleri ödenmemiş halde birikmiş bekliyor. Bankalar her gün zır zır telefonla arıyor, mesajlar atıyor, borcunuzu ödeyin, borcunuzu ödeyin diye. Tabii bankalara da aslında bir şey demiyorum bu anlamda ama çünkü onlar da bir şekilde paralarını tahsil etmek zorundalar. Fakat benim kızdığım nokta yapılan görüşmelerdeki saçma sapan sorular. Acaba ödemeyi yapmak için bir tarih verebilir misiniz? Ya arkadaş, ödeyebilecek olsam zaten taksitin tarihi belli değil mi? O tarihte öderim. Neyse, bu anlamda gerçekten insanların üstünde cidden inanılmaz derecede psikolojik baskı uygulanıyor. Kredi borçları haricinde tabii borç listelerinde olmazsa olmazlar arasında bulunan kredi kartları da malum pandemiden dolayı patlamış durumda. Bunlarla beraber ev kirası, faturalar, hanımın ihtiyaçları ve çocukların masrafları derken ne oluyor? Ben size söyleyeyim ne olduğunu. Zaten omuzunda böylesine fazla yükleri taşımakta olan o borçlu kişiler var ya, maalesef bunalıma giriyorlar bu durumlardan sonra. Ondan sonraki süreç tehlike çanlarının çaldığı süreçtir arkadaşlar. Tam da o kadar çok paraya ihtiyaç varken internet vesaire her yerden araştırma yaparken hani ne yapabilirim, biraz daha para kazanmam lazım diye düşünürken işte o da ne? Bir anda Bitcoin karşımıza çıkıyor. Zaten kolay iş diyor adam. Bu arada kızan bana kızsın, hiç önemli değil ama en başta kendim olmak üzere. Bakın, kendimi listenin en başına yazıyorum. Bu kadar borcun, harcın, bu kadar derdin arasında bile lüksümüzden asla ama asla ödün vermeyen bir milletiz biz. Yani anlatmak istediğim şu arkadaşlar. Herkesin elinde zaten her halükarda akıllı telefon mevcut, değil mi? İki program indiriyorsun. Hemen bir kayıt olma süreci, ardından hop Bitcoin'e saldırma durumu. İlk defa işlem yapacak, Bitcoin alacak o kişi için fiyatın da hiçbir önemi anlamı yok zaten. Fiyat 50 bin dolardaymış, 100 bin dolardaymış ya da ne bileyim 30 bin dolardaymış. İlk defa Bitcoin veya altcoin işlemi yapacak birinin bu duruma dikkat etmemesi ne kadar kötü bir durum değil mi diye kendime soruyorum. Ha, ben de yaptım zamanında bu hataları. O yüzden kızmıyorum ama hiç kimseye. Dediğim gibi kişinin hiçbir fikri yok. Onun için sadece tek kural, tek amaç para kazanmak. Kaybetmek yok çünkü bu piyasada, öyle düşünüyor. Ben de öyle düşündüm başladığım süreçte. Herkes dışarıdan baktığın zaman o Bitcoin işte alıyorsun abi belli fiyattan, ondan sonra biraz yükseliyor, çat satıyorsun, hop 3 günde köşeyi döneceğim. Bu durumlardan sonra birkaç arkadaşının da kulaktan dolma söylediği şeyler var tabii. Birkaç reklama ve kazanç videosuna da denk gelmiştir o kişi al ile alakalı. Bitcoin veya herhangi bir altcoin almamak için hiçbir neden bulunmamaktadır. Hemen her şeyi öğrendim sanıyorsunuz değil mi? Oysa tek kelimelik fikrimiz yoktur. Yatırımı yaparım, paramı katlar, keyfime bakarım diyor o işlemi yapacak arkadaş. Kendim için söylüyorum. Arkadaşlar sakın yanlış anlamayın beni. Aynen bu kafada gidiyordum işte ilk zamanlarımda. İnanın bana Ben bu işlere ilk başladığım zamanlarda çoğu kimse bırakın altcoin'leri, Bitcoin'i bile ya bir kez duymuşlardı ya da birkaç kez duymuşlardı diyebilirim. Ben henüz piyasanın tokadını yememiştim. Neyse, birazdan oraya geleceğim. Çok sinirlendiğim ve kızdığım konulardan bir tanesini paylaşmak istiyorum sizinle. Son dönemlerde çok revaçta olan sadece kazanç videolarını çekip YouTube'da paylaşıyor insanlar. 50x kullandım ve paramı 20 katı yaptım. Yok efendim 85 kaldıraç kullandım, voleyi vurdum, köşeyi döndüm. Ardından da maalesef intihar haberlerini duyduk ve okuduk. Allah korusun, bir daha öyle üzücü haberler de duymak istemiyorum. Ama bu tarz video çekip insanları teşvik edenlere de harbiden tutuluyorum yani. Kusuruma bakmayın ama efsane sinirleniyorum böyle videolara denk geldiğimde. Arkadaşlar, kripto dünyasında şöyle bir gerçeklik payı var. Net söylüyorum bakın. %92'lik bölümün her halükarda kaybettiği bir piyasadır kripto piyasası. Bu videoları çekip yayınlayan adamlar video esnasında o anki kullandıkları borsadan tanıtım kazancı alırlar, reklam kazancı alırlar. Aynı zamanda maşallah sürekli kazanıyoruz derler. Kazansın herkes ama bir de kayıplarının videolarını çekip koy bakalım. Ne kadar kaybediyorsun bir de ondan sonra görelim. Üzerine tekrardan konuşuruz. Ama yok. Abiler mükemmel trade yapıyorlar. İnanılmaz analizleri var bu traderların. Kain çünkü. Fiyatın ne zaman yükselip ne zaman düşeceğini bildikleri için sıkıntı olmuyor. Bu insanlara da lütfen kanmayın arkadaşlar. İnanın hepsi yalan dolan videosudur. Başka hiçbir şey değil. Ben çok izledim bu videoları ve çok gaza geldiğim dönemler olmuştur. O yüzden konuşuyorum net bir şekilde. Ayrıca madem ki bu piyasadasınız, tek bir kişiye bağlı kalmayın. Herhangi bir kripto parayı çok fazla destekleyenin düşüncelerini başka yerlerde araştırın. Aynı şeyler söyleniyor mu acaba diye. Büyük balina abiler ürüne girmiş ya da gireceklerdir. Başlarlar hemen insanları şillemeye, yani kaba tabirle söylemek gerekirse milleti gaza getirmeye başlarlar. Neden böyle yaparlar? Sebebi çok açık tabii ki. O coin'den bolca alınsın ki fiyat artsın. Arkadaşlar ben neredeyse ilk başladığı zamandan bu yana bu işin içinde olan insanlar tanıyorum. Doğru düzgün ben trader'ım, şöyle trade ederim, böyle analiz yaparım dediklerini daha hiç duymadım. Bu saatten sonra da muhtemelen duyacağımı zannetmiyorum, sanmıyorum. Çünkü öyle usta isimler var ki son günlerde onların yaptığı analizler bile inanın bana çalışmıyor. Hoş, kaldıraçtan dolayı artık hiç kimsenin doğru düzgün bir fikri de yok ya. Açıkçası manyak ettiler insanları. Fiyatı bir aşağı bir yukarı, bir aşağı bir yukarı oynatıp duruyorlar. Geçtiğimiz günlerde de bunun kanıtını görmüştük. Ardı ardına patlatma operasyonlarıyla hep beraber şahit olmuştuk bu durumlara, bu fiyat oynamalarına. Hatırlarsınız hepiniz. Yani çok yakın zamanda, daha bundan tahmin ediyorum hani 2 hafta önce, onun öncesinde bir iki hafta önce, toplamda hani 1-1,5 ay içerisinde çok ciddi anlamda patlatma operasyonlarını görmüştük. İşte Fiyatı böyle düşürüyorlar veya yükseltiyorlar ki kaldıraç kullanan, yani vadeli işlemlerde pozisyon açan insanları patlatmak. Tek amaç. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Bana göre bu piyasanın içerisinde bulunan büyük balina abiler dışında kimse ama hiç kimse fiyatın ne ineceğini ne de çıkacağını bence bilemez. Tahmin eder ama o kadar. Yani bu yüzden toparlayacak olursak eğer, trade ve trader kelimelerini bilen bilmeyen herkesten duyar olduk artık son dönemde. Haksız mıyım bilmiyorum ama herkesin ağzında vallahi ben çok güzel trade yapıyorum, ben trader oldum vesaire gibi. Hatta size geçenlerde bizzat yaşadığım bir olayı anlatayım. Bir arkadaşımın ziyaretine gitmiştim. Orada gittiğim sırada tanıştığım bir kişiden bahsetmek istiyorum size. Dinledikten sonra zaten kripto paralar dünyasında gerçekten ne kadar kötü bir noktaya geldiğimizi anlamış olacaksınız. Sohbet, muhabbet, çay, çorba derken tanıştığım kişiye ne işle meşgulsün abi diye sordum ve sizce nasıl bir cevapla karşılaştım dersiniz? Samimiyetime inanın, ben trader'ım dedi. Öyle güzel ve öyle kolay söyledi ki hem de. Ben daha bir şey diyemeden de devam etti. Pandemiden önce mobilya marangozhanem var dedi. Ama işler kötüye girince kapatmak zorunda kaldım dedi. Neyse abi marangozmuş ama artık trader. Bu arada tüm marangoz abilere ve arkadaşlara da selam olsun. Tanıştığım kişinin eski mesleği değil benim derdim. Veya marangozluk mesleğiyle alakalı kesinlikle kötüleyici bir şey söylemek de istemiyorum. Yani kesinlikle söylemiyorum öyle bir şey. Ben sadece olayın dışından bakarak ne hale geldiğimizi görün diyorum. Neyse ben abiye sormak istedim işte. Kripto piyasasına gireli kaç ay oldu falan diye. Abi zaten bana fırsat vermedi. Devam etti konuşmaya. 5-6 aydır bu piyasanın içindeyim. İşte çok güzel alsatlar yapıyorum vesaire diye adam sürekli anlatıyor bana. Hatta ona göre çoktan bu işte uzmanlaşmış. Son Bitcoin düşüşünden daha önceki dönemde tanışmıştım ben bu abiyle. O düşüşten sonra hangi durumlara geldi bilemiyorum. Bu en büyük, en son düşüşten sonra hani bir gecede yaklaşık bir iki saat içerisinde 10 bin, 11 bin dolar düşmüştü hatırlarsanız fiyat. O düşüşte acaba ne hale geldi inanın bilmiyorum. İnşallah da bir şey olmamıştır. İnşallah zarar görmemiştir ama muhtemelen de patlamıştır diye düşünüyorum. Neyse abi devam ediyorum anlatmaya. Çözdüm işi kardeşim diyor bana. Kendine göre sepet yapmayı da öğrenmiş tabii. Hakikaten kâra da geçmiş bayağı. Ama bilmiyor ki şans yanında olmuş bu zamana kadar ve bir şeyi daha bilmiyor. Henüz hiç ayı piyasasına denk gelmemiş ve bu piyasanın sağlam tokadını yememiş. O dönemlerde nasıl deli ve sert düşüşler oluyor görmediği için tabii hiçbir fikri yok. Ben ona biraz anlatmaya çalışsam da yer yer sözümü kesip durdu zaten. Çünkü ona göre girdiğinden bu yana bu piyasa içinde asla sorun yoktu. O bu anlamda kesinlikle uzmanlaşmış durumdaydı.
Şimdilerde bana bu tarz yaklaşımları olan arkadaşlarım ve benim ilk zamanlarımdaki hallerim aklıma geliyor tabii. Hem kendime çok kızıyorum hem de inanın kendime bazen kahkahalar atıp güldüğüm zamanlar da oluyor. O zamanlar ile alakalı şöyle devam etmek istiyorum. Açıyordum tabloyu. Bir geçmişe dönük aşağıdan yukarı bir çizgi çiziyordum. Bir de yukarıdan aşağı doğru bir çizgi indiriyordum. Aa, üçgen var burada. Dur dur. Arada kalmış mumlar. Tam alım fırsatı. Alayım biraz diyordum. Ondan sonra açıyordum bir işlem. Kaldıracı da koyuyordum 10x. Oh maşallah. Öyle böyle derken tabii ki o zaman farkında değilim ama inanın samimiyetime sadece şansla kazanıyormuşum. Bunu çok sonra anladım çünkü. Neyse bu şekilde geçip gitti piyasadaki ilk günlerim. Sonra X'lerin seviyeleri yükselmeye başladı bende. Neden küçük X'lerle giriyorum ki demeye başladım kendime. Tabii profesyonel oldum ya, artık trade yapmayı da biliyorum. Uzmanlaşmıştım 2-3 haftada. Neyse 20x, 25x, 30x, hatta 50x. Şimdi böyle kolay söylüyorum bu x'lerin sayılarını ama bu rakamlar kaldıraçta gerçekten çok ciddi rakamlar arkadaşlar. Hele bir de kasanız kuvvetliyse o zaman daha da yakınsınız batmaya. Bakın net söylüyorum. Çok büyük kasanız varsa kesin batacaksınız. Örnek 5000 dolarla 50x işlem açınca hop ne oluyor? 250 bin dolarlık işlem açmış oluyorsunuz çünkü. Kazanırken çok güzel kazanıyorsunuz evet, ama kaybederken de efsane şekilde kaybettiren bir sistemdir. Bu işi çok iyi bilenlerin bile çok fazla kaybettiği bir dünyada ben çok fazla kazanıp milyarder olacaktım. Hayalim böyleydi. Ama maalesef beni de silkelediler arkadaşlar. Yani az kalsın kötü kelime çıkıyordu ağzımdan ama son anda durdurdum kendimi. Neyse devam edeyim. Yaşadığım işlemi anlatayım size. 10 dakikadan fazla değil. Affedersiniz, lavaboya gidip geliyorum. İşlem açmıştım ya 50x. Fiyat 3000 dolar düşmüş. Tabii benim el ayak birbirine dolanıyor. Likit olmuşum, haberim yok. 5000 dolardan eser kalmamış. Ardından da o telaşla şimdi çıkar, şimdi kurtarırım diye diye bütün kasayı erittim. 10.000 dolar değil, 100.000 dolar ya da 1 milyon dolar olsa dahi batabilirdim o gece. Düşünün, o kadar bilmiyorum ki olayı. Stop koymaya bile tenezzül etmiyorum. O kadar eminim ki kendimden ve kazanacağımdan. Niye? Çünkü trader'ım ben. Analizleri de baştan yapmıştım biliyorsunuz. Hatırlarsanız üçgeni de çizmiştim. Fakat gece üçgen üçgen <laughs> hikaye oldu tabii. Yaptığım hiçbir şey işe yaramadı maalesef. Allah'tan şöyle bir durum var. Kaybettiğim paralar borç para değildi. Parayı kaybettiğime tabii ki çok üzüldüm. Üzülmedim desem yalan olur. Ama tekrar söylüyorum, paranın borç olmaması beni bir anlamda sevindirmişti. En azından kendi var olan paramı kaybetmiştim. Tabii herkes gibi benim de çok para ihtiyacım var hala. Ama şükür hayattayım ve çok şükür sevdiklerim yanımda. Piyasanın P'sini bile bilmeden bu işlere giren arkadaşların çok kötü haberlerine de denk geldik geçenlerde biliyorsunuz. Lütfen siz o kişilerden olmayın. Ne demiştim? Bu piyasaya girmemiş olanlar varsa eğer, çok samimi söylüyorum, hiç bulaşmasın. Piyasada olanlar varsa eğer, kaldıraç kullanıyorlarsa lütfen kaldıracı ve vadeli işlemleri bıraksın arkadaşlar. Öncelikle herhangi bir Ürünü alırken şu kadar kazanırsam şu olur, bu kadar kazanırsam bu olur diye işlem yapmayın. En başında şöyle düşünmelisiniz. İşlem açmadan hemen önce ne kadar kaybedersem beni sıkıntıya sokmaz. Kafanızda sizi sıkıntıya sokmayacak rakamı belirlemelisiniz. Sonrasında kesinlikle size zarar vermeyecek yeri belirlediniz yani. Orası stop koyma noktanız olsun. Bu arada mutlaka yükseldiği takdirde bir rakam da hedefiniz olmalı. Kar almadan kesinlikle devam edemezsiniz. Diyelim aldığınız coin yükselmeye başladı. Şimdi satarım, şimdi satarım. Aa ne güzel yükseliyor. Dur biraz daha yükselsin de öyle satayım demekten lütfen vazgeçin. Böyle yaptığınız sürece inanın bana kaybetmeye mahkum olursunuz. Tekrar söylüyorum. Yükselen bir üründe karınızı alın. Kar aldığınızdan kesinlikle emin olun. Kesinlikle eğitimlerden vazgeçmeyin. Paylaşılan eğitim videolarını izleyin ve teknik analiz hakkında bilgi sahibi olun. Eğer piyasa içerisindeyseniz, hala piyasada devam edeceğim al sat yapmaya diyorsanız bunları söylüyorum. Her şeyden haberiniz olsun ve herkesin söylediklerini, fikirlerini dinleyin. Ancak topladığınız tüm bilgilerden sonra kendiniz için uygun kararı yine kendiniz vererek işlemlerinizi yapın. O bunu al dedi, falanca kişi şu X coin'in yükseleceğini söyledi vesaire. Bu cümlelere kesinlikle kulaklarınızı kapatın arkadaşlar. Yok bu coin'i artık durduramazlar gibi süslü laflardan da sakın etkilenmeyin. İnanın öyle olmuyor. Dediğim gibi biraz önce söylemiştim, şilliyorlar insanları, gaza getiriyorlar. Ondan sonra bir yerden pat diye patlatıyorlar. Elinizdeki tüm kasa gidebilir. Bu söylediklerimi kulak ardı etmeyin lütfen. Ben bu yanlışların hepsine düştüm çünkü zamanında. Eğer bu piyasanın içinde kalmak istiyorsan bu videoyu başa alıp alıp sürekli dinlemelisin bence. Benim düştüğüm yanlışlara düşmemek adına. Sizlere edindiğim kendi tecrübelerimi anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Eğer bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğen butonuna basmaktan da sakın vazgeçmeyin. Kanalıma destek olmak adına abone olmayı sakın unutmayın. Son olarak da ne düşündüğünüzün önemi benim için gerçekten çok büyük olduğundan dolayı yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Herkese bol bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.
İhtiyar olmadan ağardı saçlar. Kar beyaz saçımı yolasım gelir. Kar beyaz saçımı yolasım gelir.